Hadi bakalım Aras, bunu bana açıkla. Ben sana bir daha shorts atmamanı ve etiket kullanmamanı söyledim. Peki, demek ki senin iyi bir cezaya ihtiyacın var. Eğer haftaya çarşamba gününe kadar kanalındaki tüm videolarını silmezsen hiç tahmin edemeyeceğin şeyler olacak. Seninle dost olmak istiyordum Aras, ama sen beni kıçımdan bıçakladın. Yazıklar olsun sana, senin bu kadar iğrenç bir insan olduğunu bilseydim bu kadar acımazdım. Kanalındaki bütün videoları sil. Eğer nasıl bilineceğini bilmiyorsan sahibine, Ali İsmail'e sor. Hala farkında değilsin. Seni köpeğin gibi kullanıyor. Ama artık bitti. Sırf beni kötü çıkarmak için 1 Ocak'ta virüsü yaymadı. Sen de aptal gibi inandın. Artık benden hiç kimse insaf istemesin. Boşluğu kızdırdın, ben de seni kızdıracağım Aras. Dediğim gibi, sadece 5 günün, haftaya çarşambaya kadar vaktin var. Sadece shortsları değil tüm videolarını sil. Bir daha da o kanalına video atma.